Ben bugün sizlerle birlikte ve P U B G Mobile oynayacağız. Ha, yine dolandırıcı bak. Bak şey vardı ya hani, neydi lan onun adı? Ay jetonu muydu ha? Onlardan alınca bak şöyle bir şey var. Şu ay jetonlarını alıyorsun ya. Ben markette değildi. Ay jetonlarını aldın ya. Bak şuraya gittin ya. Bak kurdun, kurdun lütfu var ya. Bak işte, işte bunları alıyorsun. İki tane yapamıyor. Şey iki tane yapabiliyor mesela. Şey bir tane yapabiliyor. Harcadım beşini. Aldım. Şimdi dokuz kez daha besleyeceğiz. Sonra bunu alıyoruz. Hani bu kostümü alıyoruz. Yani markete girelim. Sonra oyuna gireceğiz. Abi bu ne lan? Ablacım bir git ya. Benim çantam bu. Kıyafetim yok şu an. Kokuya balka bak kıyafetini alana kadar biraz çaba göstereceğiz. Hadi oyuna geçelim. Sonra ödüllerimizi alırız. Bayağı bir seviye atlamam gerekiyor. Ne kadar çok seviye atlarsak o kadar çok iyidir. Aa, ay çiçek. Çiçek. Hayır. Neden? Sokmuyorum, çiçek kaldı. Ih. Çağırma. Geri geri geri. Ne yazıyor? iki bin yirmi dört. Sadece iki bin yirmi dört bu kadar.
Sokma ağzıma o tespihi.
Pochinki'yi atlayacağım. Takipten çık lütfen lütfen lütfen. Hadi yere gidin. Nereye gidiyor bunlar? Hmm. Pochinki'ye gideceğim ben. Bunu alamıyorum. Aslında yok. Sadece hakları var. Yani çok da gerekli bir şey sanki. Silah şeyim var. Kos. Ne lan zırhı mı ne iş? İşte ondan var. Sen gel bakayım haritayı şimdi beş saatte sen uğraşmak zorunda. Üç kişi geldi bile nane yedik biz. Burada düşsen araba buluyormuşuz tekte. <laughs> Bir keresinde ben bırakmıştım. Pes etmiştim. Airdrop alacaktık ama pes etmiştim. Yanıma bir baktım araba var. Lan orada çanta var. Orada bak şurada. Bildiğim burada baksan oğlum. Aldık aldık aldık. Bir tane tabancamız var. Tabancanın mermisi de mi? Yok değil. O oraya gider. Aa. Hui. Küçücük tabancamızı. Oh, pompalı. Pompalıyla alacağım bunu. Oha oha taramalı tüfek. Şey taramalı. Pompalıyı vurur. Ağzına. Bu son mermide gidersin. Bay bay. Bunun taramalı şeyi de varmış. <laughs> Oha nar bu. Lan yanım. Nerede bu? İkizim, ikiz misiniz lan siz? Öldürdüm. Şimdi ben bir lootumuzu yapayım. Ben bir lootumu yapayım. Oh, hepsini çöpledik. Ulan zaten çok da az mermi varmış. Şey yok mu? O ne lan? Bu ne lan? Bir çıkarsana. Bu ne lan? Mumyaya mı sarılmış? Allah'ım.
Nerede aldık lan bu çantayı? Ne çalmıştık. <laughs> Bak buradan çok iyi loot yapılıyor. Araba kalsın, ben bu arabayı alayım. Bak çünkü hiç adam mı gelmiyor? Gelmiyor demeseydim. Adam arabayı alamazsın ki oğlum, ben var. Öyle gebertirim seni. Lan takım arkadaşı. Sen onu kurtarmaya kalksan ben seni beş tane ikiniz de öldürdüm lan, ağlayın. Bu bir. Nereye kaçın oğlum? Da.